Kripto Rehber kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Decentraland'de e, Samsung'un etkinliğine nasıl katılabiliriz bunu inceleyeceğiz. Tabii okunuş tam yapmamış olabilirim ama hızlı bir şekilde hemen etkinliğe geçelim. events nokta decentraland nokta org e, sitesinden giriş yaptıktan sonra e, dünya çapında düzenlenen tüm etkinlikleri görüntüleyebilirsiniz. Şu anda benim bulunduğum yerde burası. E, burada arkadaşlar buraya giriş yaptıktan sonra da gördüğünüz gibi bakın şu an Samsung'un bir etkinliği varmış. Hem de N F T'ler için raffle yapacaklar ya bir çekiliş yapacaklar. Kendi düzenledikleri, oluşturdukları N F T'ler için ücretsiz bir şekilde o N F T'leri kazanabileceğiz. Ee, o yüzden şimdi o etkinliğe giriş yapacağız. Ee, bunun haricinde nasıl üyelik alabilirsiniz ile ilgili ee, yani şu an burada gösteremeyeceğim üyeliğim var diye ama normal prosedürleri iş-, izleyerek Ee, sanırım bir de mail onayınız vardı. Decentraland'den bir üyelik alacaksınız. Ondan sonra da Events, e, uzantılı sitesine gireceksiniz. Ben bu sitenin linkini aşağıda bırakacağım. E, tıkladım arkadaşlar buraya ve gelen kısımda da alt tarafa doğru iniyorum ve jumping kısmına tıklayacağım. Sanırım az önceki yerde de bir jump şuradaki, e, ufak ok işaretine tıklayarak da arkadaşlar yapabiliriz. Ee, şöyle tekrardan bir yenileyelim burayı. Bu kısımda neler yapabilirsiniz onları göstereceğim. Ben aldım. Ee, sizler de nasıl alabilirsiniz onu da göstermeye çalışayım. Ha, tamam, şimdi fark ettim uyarıyı. Ethereum ağında olmanız lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi farklı bir ağda olduğunuzda o uyarı geliyor. Hiç okumadan alt tarafa, e, onayladık ama en sonunda fark ettik neyse ki. Evet, giriş yaptıktan sonra arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi geç, yani okuyacaksınız. Buradaki yerlere bakabilirsiniz. Geçtim ben orayı. Şimdi ben bütün etkinliklere, daha doğrusu toplanabilecek yerleri topladım. Burada arabasıyla gelenler de varmış. Enteresan, hoş bir araba. Ee, sağ alt tarafta şu an fareyi götüremiyorum oraya arkadaşlar ama topladığınız etkinlikler, yani etkinlikteki topladığınız jetonlar, claim ettikleriniz sağ alt tarafta görünüyor. Ee, tekrardan bakın giriyorum. Şurada Samsung'un yerine geldik. Nereden giriyor? Ha, tamam, kapı burada. Kapıdan içeri girdiniz ve yürüyorsunuz. Yürüdükten sonra ilk başta mı burada vardı bilmiyorum ama e, sıralama önemli değil. Hangisine girdiğinizin bir önemi yok. Şimdi arkadaşlar önce mor kısma geldim. Mor kısma geldiğinizde buraya geliyorsunuz. E, Control Dance yazıyor. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar ve güzel bir dans şeyi, hani şurada süre, sürenin geçmesini bekliyorsunuz. Ara ara tıklayın burada. Tam olarak neyden sonra ver, verdi anlamadım ama e, Bu kısma tıklayarak dansı, şu an arka fonda bir şeyler çalıyor mu bilmiyorum. Ben de oynarken bu kısımda ses kapalıydı. Şu anda da sesi kapattım. Gördüğünüz üzere burada da zaten şey yazıyor, sekiz yüz otuz yedi X diye. Bu sanırım benim kimliğim miydi yoksa herkesin bu şekilde bilmiyorum ama işleminiz bittikten sonra buradaki dans kısmı, buraya geliyorsunuz. Duvarlardan birinde, e, şey çıkıyor. E, claim etmeniz gereken o, e, ürün çıkıyor. Onun üstüne gelip sol tıkla, e, kl-, önce şeyi aç-, aktif ediyorsunuz. E, aktif ettikten sonra da arkadaşlar ufak böyle bir dört taneli kod var. O kodu giriyorsunuz ve bitiyor. Buradaki maceranız bittikten sonra tam olarak lobinin bu kısmında tekrardan aynı yuvarlak çıkıyor. Tekrar üzerinde de sekiz yüz otuz yedi X yazıyor. Dediğim gibi benim için böyleydi diyeceğim. Samsung sekiz yüz otuz yedi X'miş. Ee, Samsung'dan dolayı belki dedim benim kodum bu. Yani burada da ilk defa bu şekilde bir etkinliğe katılıyorum. Burada gelip o, e, yuvarlağa da gene sol klik yapacaksınız ve dört taneli kodunuzu yazacaksınız. Mor böyle geçti. Ondan sonra yeşile geliyorsunuz. Dediğim gibi sıralama önemli değil. Yeşile geldiğinizde arkadaşlar bu ormanın içine giriyoruz. Ormanın içine girdiniz. Buraya kadar geliyorsunuz. Şuradaki şeyin üstüne geçtiğiniz, geldiğiniz zaman, e, havuzun üstüne direkt içerisine giriyorsunuz. Havuzun içine girdiğinizde de bir tane ejderha var. Ejderhaya sol klik yapıyorsunuz. Onu yaptıktan sonra gene aynı yuvarlak karşınıza çıkıyor ve, e, claim ettikten sonra o da başarıyla cüzdanınıza, daha doğrusu şeye ekleniyor. Sağ alttaki gibi yeşil yanma şey, e, renkleri tam belli olmalı arkadaşlar. Yoksa aktif olmuş sayılmıyor. Sarı kısma girdim. Sarı kısımda da burada reklam çıkacak. Reklam bekleyin. Uzun bir süre a-, alabiliyor yani bu belki beş dakika on dakika falan bu reklamın bitmesini bekleyeceksiniz. Bittikten sonra da tam olarak bu Samsung'un olduğu bölgede gene claim etmeniz için bir page çıkıyor. Ona da gelip sol klik yapacaksınız ve, e, orada gene diğer tüm, e, üç tanesinde olduğu gibi dört taneli bir kod var. O kodu girdikten sonra claim'iniz başarılı bir şekilde gerçekleştirilmiş olacak. Ondan sonra tekrardan döneceksiniz ve işlemler bitecek. Şu an ekran gitti ama size anlatmam gereken her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Sizler de arkadaşlar bu şekilde, e, uygulayarak tüm işlemlerinizi halledebilirsiniz. Bu sanırım şu an video çektiğim esnada bir dört saat falan kaldı bu, e, etkinliğin tamamlanmasına. O yüzden acele etmenizi öneririm.